Her kadın Kırık Fön Aykut dokunuşuyla bir başka güzeldir.
En son moda saç ve makyaj uygulamaları, saç bakımı ve kişisel bakımda en son yenilikleri, nezih ve hijyenik ortamı, nitelikli personeliyle Kırık Fön Aykut.
Nazmiye Alacan ve Aykut Zıngıldamaz ortaklığında Çavuş Sokak Yeşilli girişinde. Telefon iki yüz kırk dokuz yetmiş dört on beş.
Balıkesir Ticaret Borsası Başkanı Faruk Kula ve Yönetim Kurulu üyelerini ESOB Başkanı Mesut Aşanel ve odaların başkanları kapıda karşıladı.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Ticaret Borsası Başkanı Faruk Kula bu şehirde üyelerin oylarıyla seçilen fertler olduklarını ve ortak sevdalarının Balıkesir sevdası olduğunu belirterek şunları söyledi.
Bizleri seçildikten sonra, seçimlerimizden sonra bizlere yeni görevimizde başarılar dileğinde bulunan başta Esnaf Odaları Başkanı'na, diğer tüm oda başkanları arkadaşlarımızın bizleri kutlama ziyaretlerine iadeyi ziyaret olarak bugün buraya gelmiş bulunuyoruz. Bizler bu şehirde üyelerin oylarıyla seçilmiş ve verilen görevleri elimizden geldiği kadar hep beraber yapmaya çalışan fertleriz. Ortak sevdamız şu, Balıkesir sevdası. Hepimiz şehre hizmet için beraberiz. Yıllardır zaten beraberiz. Aramıza yeni iştirak eden arkadaşlarımız da var. Bizim e, hem Borsa Yönetim Kurulu'nda hem sizlerde. Biz kendilerine bizleri tebriklerine teşekkür etmek için buraya gelmiş bulunuyoruz. Günün mana ve önemi bu olduğunuzu sizlere ifade etmiş olayım. Teşekkür ederim.
ESOB Başkanı Mesut Aşanel de borsa ve esnaf teşkilatı olarak yıllardan beri hep birlikte olduklarını ifade ederek şöyle konuştu.
Biz aslında borsa ile esnaf teşkilatı olarak yıllardan beri hep birlikte olan, hiç kopmayan, her konuda az evvel Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi Balıkesir sevdası bizde mevcut. Hepimiz de teşkilat olarak Balıkesir'in her konusuna fikir birliği yapan, eğilebilen, ilgilenen iki kurumuz. Dolayısıyla e, Faruk'cumla çok sık görüşüyoruz, Faruk Başkan'la. Her zaman her konuda, bilhassa Balıkesir'in önemli konularında Beraber müşterek değerlendirmeler yaparız. Yıllardan beri bu böyle gider. Onun için e, biz bir misafir olarak görmüyoruz sizi. İçimizden biri, tekrar ediyorum, içimizden biri olarak gördüğümüz için.